Tekrar A'yı savunmak düşüncesinde Fnatic ve Derke de onun site arkadaşı şu anda. Krax'tan güzel bir flash. Oyuncularımız içeriye doğru penetre ederken Derke lamba tarafında kendini gösterdi. Derke'yi yakalayabiliriz gibi.
Takas.
45 canla kaldı Derke. Site arkasında Alfajer var ve yetenekleri de hala alabilmiş değiliz. Gelen bir tane birim son ultisi desteği Mr. Fallen. Kısada oraya doğru gelen bir yetenek olacak. Mr. Fallen'i de yakaladılar ve kalan 3 oyuncumuz site'ın içerisindeler. Aksiyonu başlatır mıyız? Hookah tarafında başarısız oldu.
Oo, çok önemli.
Chronicle kaçırdı.
Aa, Krax.
Krax vuruyor. Yine ters tepti Fnatic'in planları ve Krax bir kill daha alabilir mi acaba?
Canlara bak.
İki oyuncunun birer mermilik canı var. Krax şu an çok tehlikeli onlar için ve boş.
Mortoki'yi düşürdü.
Diğer tarafta Derke'yi yakaladı. Belki bitecek diyoruz.
Aa!
Krax Monster'ı düşürdü. Tek kaldı Alfajer. Sadece, sadece 38 can. Bir kill çıkardı ama gerçekten hiç problem değil.
5 can, 5 can, 5 can.
Bitişe doğru geliyoruz. İki oyuncumuz tekrar site'ın arkasında pozisyon aldılar. Sadece çıkıp vurmaları gerekiyor Alfajer'e. Çıktılar. Bir headshot attı belki Alfajer ama bitirdi.
Hey!
FUT Esports 8-4'ten geri gelip Fnatic'e sadece bir round verdi ve Fnatic'i 13-9 mağlup etmeyi başardı. Bind haritasında.